Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan sonra tekrar karşınızdayız. Bugün 6. sınıflarda alan ölçü birimlerine geçmek istiyorum artık. Umarım bir önceki anlattığım konularda kitaplardaki sorularınızı çözmüşsünüzdür. Bana çözemediğiniz soruları paylaşıyorsunuz. Teşekkür ederim. Ben de size elimden geldiğince çözümlerini atmaya çalışıyorum. Bugünkü konumuz alan ölçü birimleri. Şimdi alan ölçü birimlerine geçmeden önce kısa yoldan 10 ile çarpmayı ve kısa yoldan 10'a bölmeyi veya 100, 1000 fark etmez. Bunları tekrar etmek istiyorum. Şimdi ben bir sayıyı kısa yoldan 10 ile çarparken ne yapıyordum? Eminim ki cevap verdiğinizi duyuyorum. Yani bir sayıyı 10 ile çarpmak demek sayının yanına 10'daki bir sıfırı eklediğinizde yani 50 olarak buluyorum. Yine 40 ile 100'ü çarpmam demek yani bir sayıyı 100 ile çarptığınızda sayının yanına 2 tane sıfır eklemeniz yeterliydi. Bir sayıyı 10'a bölmek demek eğer sayıda 0 varsa, bakın arkadaşlar bir sayıyı 10'a bölerken 10'un sıfırı kadar yani bir tane sıfır her iki sayıdan da silinerek, yani ben her ikisinden de bir sıfır sildiğim zaman 700'ün 1'e bölümü yine 700 olarak karşıma çıkar. 7500'ü 100'e bölmek demek 100'deki 2 sıfır kadar bölünen sayının da 2 sıfırını siliyorum. Yani 75'i 1'e böldüğümüz zaman sonuç 75. Şimdi şuradaki olaylar önemli diye zaten not yazdım. Lütfen iyi dinleyin. İyi bir şekilde tekrar edelim. Şimdi bir sayıyı 10'a bölmek demek normalde bir sıfırını silmek demekti. Ama benim bölünen sayımda sıfır yoksa hocam ne yapacağım? O zaman ne yapıyorduk? Hatırlayın, işin içine virgül giriyordu. Bölme işlemi yaparken bizim kapımızda bekleyen sıfırın kaç basamak içeri gireceğine neye karar veriyordu? 10, 100 veya 1000 sayısı karar veriyordu. Şimdi ben bir sayıyı 10'a bölerken eğer o sayıda sıfır yoksa o zaman benim virgülüm kaç basamak içe girecek? Bir basamak. O zaman ben virgülümü bir basamak içeriye aldığımda 0 tam 10'da 5 sonucuna ulaşıyorum. 43'ü 10'a bölmek demek yine sayımızda sıfır yoksa demek ki beni kapıda bekleyen virgülüm bir basamak sola yani bir basamak içeriye girdiğinde 4 tam 10'da 3 şeklinde karşıma çıkıyor. Şimdi 0 tam 10'da 4'ü 10'a bölmek demek. Hocam bunda zaten virgül var. Tamam arkadaşım, hiç sıkıntı yok. Ne yapıyorum? Ben 10'a bölmek demek virgülüm beni kapıda beklemiyor. İçeride bekliyor. Tamam, aynı işlemi yapacağım. Virgül sadece bir basamak sola kayacak. Yani ben bir basamak sola kaydırdığımda biliyorsunuz ki eğer sayının önünde herhangi bir sayı yoksa onun önüne 0 koyarak yazıyordum. Yani virgülüm şuradayken bir basamak içeriye alırsam 0 tam %4 olarak buluyordum.
75'i 100'e bölmek demek yine sayıda sıfırım yoksa işin içine virgül giriyor. Kapıda bekleyen virgülüm kaç basamak içeriye girecek? 100'e böldüğüme göre 2 basamak. Yani 1, 2. O da ne oluyor arkadaşım? 0 tam %75. Şimdi bu sayımı 100'e bölmem demek yine virgülüm 2 basamak sol tarafa yani içeriye doğru girecek. Şimdi şu sonuca göre ben yapalım. Şimdi virgülüm normalde burada. Bir basamak içeriye girdim. Önüne 0'ı yazdım. Bir basamak daha içeriye girdim. Tekrar önüne 0'ı yazdım ve bölme işlemimi bitirdim. Yani benim virgülüm 2 basamak içeriye girmiş oldu. Gelelim diğerine, son iki örneğimize. 375 sayısını 1000'e bölmek demek. Sıfırım yoksa benim virgülüm toplamda 3 basamak içeriye giriyordu. Yani 1, 2, 3. O zaman ne yapıyorum? Eksik olan basamağa da yani önündeki yere de 0 yazıyorum. Yani 0 tam binde 375. Bu sayıyı 1000'e bölmek demek virgülüm yine 3 basamak içeriye yani sol tarafa girecekse 1, 2, 3. O da nedir? 0 tam 10 binde 4325. Umarım hatırlamışsınızdır arkadaşlar. Çünkü alan ölçü birimlerinde bu şekilde 10 ile bölme, 100 ile bölme bunları çok çok işlem üzerinde göreceğiz. Bu konuyu sorularını çözmeden önce lütfen kısa yoldan 10'a, 100'e, 1000'e bölmeyi veya çarpmayı tekrar etmeyi unutmayın. Gelelim alan ölçü birimlerine. Şimdi alan ölçü birimi dediğim zaman alan demek ne demek arkadaşlar? Mesela biz şimdiye kadar bir şeklin çevresini biliyoruz, alanını biliyoruz. Şimdi alan dediğimiz zaman sadece ve sadece o şeklin iç bölgesini kapsayan kısım. Çevre deseydik iç bölge değil, sadece dışa bakan kenarların toplamı. Ama alan dediğimiz zaman o şeklin kare olur, dikdörtgen olur fark etmez, İç bölgesini anlatıyor bize. Şimdi alan ölçü birimlerinde genelde sorularda metrekare, santimetre kare, milimetre kare gibi ifadeler, birimler göreceğim. Hocam biz metreyi, santimetreyi uzunluk ölçüsü olarak biliyoruz da buradaki kuvvetlerdeki yani üslü ifadedeki 2 nereden geliyor diye illaki aklınıza soru takılır. Şimdi örneğin herhangi bir ABCD karesi düşünelim. Bu karenin bir kenarını 2 metre, diğer kenarını da 2 metre desem. Ben bu karenin alanını normalde nasıl hesaplıyorum? Bir kenarla bir kenarın çarpımı. Yani 2 metre ile 2 metrenin çarpımı normalde 4 dediğinizi duyuyorum. Ama buraya dikkat.
Biz sayıları çarparken mutlaka birimleri de çarpmak zorundayız. Yani 2 ile 2'nin çarpımı 4, evet hocam, ama metre ile metrenin çarpımını da dikkat edin, 2 tane m'nin çarpımında ben kısa olarak m'nin karesi şeklinde gösteriyorum. İşte buradaki ikinci kuvvet birimlerin çarpılmasından dolayı geliyor arkadaşlar. Biz de buradaki metrekare, milimetre kareye, yani kare gördüğünüz, şu şekilde gördüğünüz üslü ifade ki birimlerde her zaman bana alanı anlatıyor demektir. Metrekare, kilometre kare şeklinde. Şimdi geçen sene öğrenmiştik. Uzunluk ölçü birimlerini bir hatırlayalım. En büyükten en küçüğe doğru. Kilometre, biz bunları yolların uzunluklarını ölçerken kullanıyoruz. Hektometre, dekametre, bakın büyükten küçüğe doğru merdivenden aşağı iniyorum. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, temel ölçü uzunluk ölçü birimi olduğunu biliyorsunuz. Desimetre, santimetre, milimetre. Evet, bunları biliyorum. Şimdi biz uzunluk ölçü birimlerini birbirine çevirirken her indiğimiz bir basamak için sayımızı kaçla çarpıyorduk? 10'la çarpıyorduk. Örneğin hektometreden dekametreyi çevirirken ben o sayımı 10'la çarpıyordum. Veya metreden santimetreye çevirirken dikkat et, basamak ne kadar iniyor? 1, 2 basamak. Şimdi 2 basamak indiğinde ve ben her basamakta 10'la çarpıyorsam 10 çarpı 10, yani sayımı kısacası yüzde çarpmış oluyordum. Aynı şekil bölmeler için de geçerli arkadaşlar. Peki gelelim alan ölçü birimlerine. Şimdi dikkat ederseniz uzunluk ölçü birimlerinin sadece kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metre kare yine temel alan ölçü birimi olarak kabul ediliyor. Desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare. Değişik olan ne arkadaşlar? Sadece bunların üslü ifadesinin 2 olarak, yani kuvvetlerini 2 olarak yazmış. Bu 2'nin de nereden geldiğini zaten söyledim. Alan olduğu için birimlerin çarpımından dolayı ikinci kuvvetler geliyor. Şimdi biz uzunluk ölçü birimlerinde her bir basamakta onar onar ilerliyorsak, yani aşağı inerken 10'la çarpıp yukarı çıkarken 10'a bölüyorsam, buradaki alan ölçü birimlerinde de her indiğim basamakta ben sayımı 100 ile çarpıyorum. Her indiğim basamakta, her indiğim bir basamakta sayımı 100'le çarpıyorum. Her çıktığım bir basamakta sayımı 100'e bölüyorum. Yani örneğin dekametre kareden metrekareye çevirmemizi istiyorsa ben buradan bir basamak aşağı iniyorsam demek ki sayımı sadece 100 ile çarpmam gerekiyor. Örneğin desimetre kareden milimetre kareye çevirmek istiyorsam 1, 2 basamak aşağı indiysem o zaman ben sayımı önce santimetre kareye indirmem lazım. Yani sayımı yüzde çarptım. Ben şu an santimetre karedeyim.
Bir basamak daha indiriyorsam sayımı tekrar 100'le çarparsam direkt milimetre kareye indirmiş oluyorum. Lütfen bu konuyu dinledikten sonra bu şekilde merdivenlerinizi çizip soru çözerken karşınıza yerleştirin arkadaşlar. Başta bakarak çözün çünkü gerçi uzunluk ölçü birimlerini zaten sırasını bildiğiniz için alan ölçü birimleri de aynı şey. Tek farkı nedir? Her indiğin basamakta ya 100'e bölüyorsun, pardon ya 100'le çarpıyorsun. Her çıktığın basamakta da ne yapıyormuşsun? 100'e bölüyormuşsun. Şimdi sorulara bakalım. Şimdi sorulara bir bakalım. 48 desimetre karenin bana kaç santimetre kare olduğunu vermiş. Yani desimetre kareden santimetre kareye. Ne yapıyordum arkadaşlar? Aşağı iniyorum. Peki desimetre kareden santimetre kareye sadece bir basamak aşağı iniyorsam kaçla çarpıyorum ben sayımı? 100'le. 48 ile de 100'ü çarparsam 4800 santimetre kareyi elde ettim. Şimdi 5430 metrekareyi hektometre kareye. Küçük alandan büyük alana, yani aşağıdan yukarıya doğru çıkmamı istiyor. O zaman ben burada bölme işlemi yapıyorum. Neden? Şimdi merdivenleri inerken çok rahat inersiniz. İnerken çarpma işlemi yaptığınızı oradan aklınıza gelebilir veya çıkarken çok zorlanarak, çok yorularak çıkarsın. Yani sürekli azalarak çıktığını kabul edersen bölme işlemi yaptığını oradan da aklına gelebilir. Şimdi metrekareden hektometre kareye önce kaç basamak yukarıya çıktım? Metrekareden bir basamak çıktım dekametre kare. Yani sayımı önce bir 100'e böldüm. Tekrar bir basamak çıktıysam tekrar 100'e bölmem lazım. Yani aslında sayımı ben kısacası 10.000'e bölmem gerekiyor. Şimdi ben bir sayıyı 10.000'e bölmek demek, dikkat edin her ikisinde de bir tane sıfır var. Önce ben rahatlık olsun diye bu tek sıfırları sildim. Ne oldu sonuç? 543 bölü 1000. Siz 543'ü 1000'e böldüğünüzde 0 tam 1000'de 543 hektometre kareyi rahatlıkla bulabilirsiniz. Gelelim diğer örneğimize. Hektometre kareden desimetre kareye. Aşağı iniyorsam demek ki ne yapıyorum? Çoğalarak iniyorum. Yani çarpma işlemi yapıyorum. Ama kaç basamak aşağı indim? Hemen bakıyorum hektometre kareden desimetre kareye. Bir basamak, iki basamak, üç basamak aşağı indim. Ve her basamakta 100 ile çarpıyorum. Şimdi dikkat et. 3 tane 100 aslında buradan 1 milyon yapmaz mı arkadaşlar? Bakın şu 2 tane 100 birinci basamak, 2 tane 0 ikinci basamak, 2 tane 0 üçüncü basamak. Yani toplamda 6 tane sayıya 0 eklemem lazım. Şimdi benim işin içinde virgülüm varsa önce çarpma işlemi yaparken bu virgülden kurtulmam lazım. Ne yapıyorum çarpmada?
Sağa doğru virgülüm gidiyor. Yani dışarıya, kapının önüne çıkarmaya çalışıyorum. Şimdi virgül acaba kaç basamak ilerlediğinde kapının önüne çıkar? Takip et. 1, 2, 3, 4. Yani 4 tane sıfır eklediğimde virgülüm gitti. Kaldı benim sayım 23. Ben daha 4 tane sıfır ekledim. Geriye kalan eksik 2 tane sıfırı da artık sayımın yani 23'ün yanına eklersem 2300 desimetre kare olarak bulurum arkadaşlar. Gelelim şu şekilde karşımıza toplama çıkarma. Eğer çıkarsa ne yapacağım? Şimdi hektometre kare vermiş, dekametre kare vermiş. Bunları toplamış, metrekare istiyor. Allah Allah. Elma, armut, muz. Ne alaka değil mi arkadaşlar? Ben hep söylüyorum. Elma ile armutu toplayamazsın. Her ikisini de aynı birime çevirmen gerekiyor. Benden istediği birim ne? Metrekare. O zaman ben bunların her ikisini de metrekareye çevirmeliyim. Şimdi hektometre kareden metrekareye, dekametre kare, metrekare iki basamak aşağı iniyorsam her basamakta 100 ile çarpacağım. O zaman iki basamakta iki tane 100 yani 10.000 ile çarptığım anlamına geliyor. Peki 10.000 ile çarparken virgülü önce bir kurtaralım. Yani kapının dışına atalım. Kaç basamakta kurtuluyor? 1, 2, 3 basamakta virgülüm gitti. Peki benim daha bir tane sıfırım gerekiyor. Fazlalık olarak var. O zaman ne yapıyorum? Yanına sayının bir sıfır ekliyorum. 430. Şimdi dekametre kareden metrekareye bir basamak aşağı iniyorsam 100 ile çarpmam yeterli. Yani bir basamak virgülü kaydırdım. Sayım 8. Ama daha bir sıfırım daha var. Ne yapıyorum o zaman? Sayının yanına ekliyorum. İki ifadeyi topladığımda 510 metrekare olarak bulduk. Diğer soruya bakalım. Çıkarma işlemi. Şimdi dekametre kare, metrekare benden desimetre kare istiyorsa hepsini desimetre kareye çevirmek zorundayım. Dekametre kareden desimetre kareye iki basamak aşağı iniyorsam demek ki iki tane yüzle yani kısacası 10.000 ile çarpmam lazım. 5 ile 10.000'i çarptım 50.000. Metrekareden desimetre kareye bir basamak aşağı iniyorsam 60'ı 100 ile çarpmam yeterli yani 6000. Her ikisi de desimetre kare olduğuna göre artık işlemi yapabilirim. Cevabımız 44.000 desimetre kare. Gelelim bu soruya. Yine metrekare vermiş, dekametre kare vermiş. Benden yine dekametre kare istiyorsa 43'ün üzerinde herhangi bir işlem yapmama gerek yok. Çünkü birimler zaten aynı. Benden istediği metrekareyi dekametre kareye çevirmek. Şimdi metrekareden dekametre kareye bir basamak yukarı çıktığım anlamına geliyorsa ben bu sayıyı 100'e böleceğim. Sıfır yok. O zaman işin içinde kapıda bekleyen virgülüm girer. Virgül kaç basamak içeriye girecek? 2 basamak. Yani 3 tam %47 ile 43'ü toplarsam 46 tam %47 dekametre kareyi hesaplamış oluyorum.
Gelelim diğerine. Kilometre kare, dekametre kare, metre kare demiş. Benden metrekare istiyorsam benim 12 metrekareyi çevirmeme gerek yok. Şimdi kilometre kareden metrekareye 3 basamak aşağı indiğimi biliyorum. O zaman 3 tane 100 ile çarpmam lazım. Kısacası 3 tane 100. Ne yapar arkadaşlar? 1 milyon değil mi? Şimdi 0,8'in önce virgülden kurtarmak için bir tane basamak, yani bir tane sıfırı kullanarak virgülden kurtardım. Geriye kalan 5 tane sıfırı daha 8'in yanına yazarsak ne olur arkadaşlar? 800 bin. Şimdi gelelim dekametre kareden metrekareye. Bir basamak aşağı iniyorsam yüzle çarptım. Yani 2312 zaten aynı birimdeydi. Sırayla işlem yaparsam sonucuma rahat bir şekilde ulaşabilirim. Umarım anlamışsınızdır. Son 4 tane örneğim var. Sadece bu <clears throat> örneklerde bu konuda bilmeniz gereken birimlerin sırası önemli. Her indiğin basamakta yüzle çarpıp her çıktığın basamakta yüze böldüğünü bilmen gerekiyor. Ve tabii ki o virgüller, yani kısa yoldan 10, 100, 1000'e bölme ve çarpma çok önemli bu konuda. Şimdi metrekareden santimetre kare. Kaç basamak aşağı indim? 2 basamak aşağı indim. Bunu kafamda tutuyorum. Her basamakta 100'le çarpıyorsam demek ki ben 4'ü 2 kere 100'le çarpmam lazım. O da nedir arkadaşlar? 40.000 santimetre kare. Peki ben 4 metrekareyi milimetre kareye çevirmek istiyorsam 3 basamak aşağı indiğimde 3 tane 100 ile sayımı çarpmam lazım. O da ne yapar? Direkt 4 milyon. Yani 3 tane 100 ile çarpmak demek. Bakın her yüzde 2 sıfır ekliyorsan 3 tane yüzde toplam 6 tane yanına sıfır ekliyorum. Gelelim diğer soruya. Milimetre kareden santimetre kare. O bir basamak yukarı çıkıyorsam basit. Ne yapıyorum? 100'e bölüyorum. 100'e bölmek demek sayıdaki sıfırlar olduğuna göre hemen her ikisinden 2 sıfırı silersem direkt cevabım 200 santimetre kare. Gelelim milimetre kareden metre kareye. 3 basamak yukarı çıkıyorsam demek ki 6 tane sıfırı silmem lazım. Değil mi arkadaşlar? Bakın 3 basamak yukarı çıktım. Her basamakta 2 tane sıfırı siliyorum. Yani 100'e bölüyorsam 3 basamakta toplam 6 sıfır silmem lazım. Ama hocam benim sayımda 6 tane sıfır yok. Tamam, gelin önce olan sıfırlar kaç tane ise bir silelim. Şimdi 1, 2, 3, 4. 4 tane sıfırı sildim. Daha 2 tane daha sıfır silmem lazım. Yani sayımı 100'e bölmem anlamına gelir. Benim sayım artık 2 kaldı. 2'yi de 100'e bölersen nedir? 0 tam %2 metrekare.
Gelelim diğerine. Metrekareden metrekare zaten hiç değiştirmeye gerek yok. Yine 120'dir. Metrekareden milimetrekareye 3 basamak aşağı iniyorsam demek ki sayının yanına 6 tane sıfır eklemem lazım. Yani ben 120'nin yanına 6 tane sıfır eklediğimde sonucumuz karşımıza çıkıyor. Şimdi santimetre kareden metrekare demiş. Kaç basamak yukarı çıktım? 2 basamak yukarı çıktım. O zaman 4 tane sıfırı silmem lazım. Bakın ne yapıyorum? 40'ı 4 tane sıfır olan nedir arkadaşlar? 10.000. Yani 40'ı 10.000'e böleceğim. Şimdi her ikisinden de birer tane sıfırı sildim. Ne oldu? 4 bölü 1000. Sen 4'ü 1000'e bölersen 0 tam binde 4'ü rahatlıkla elde edebilirsin. Peki santimetre kareden milimetre kare diyorsan, yani bir basamak aşağı inmemi istiyorsa ne yapıyorum? 100 ile çarpıyorum. Yani 40'ın yanına 2 tane sıfır eklediğimizde bizim cevabımız 4000 milimetre kare olarak çıkıyor. Arkadaşlar bu konu bu kadar. Yani aslında tek bir sayfa konu anlatımı, gerisi size kalmış. Lütfen çevirmelerinize dikkat edin. Özellikle virgüllü sayılarda 10'a, 100'e, 1000'e bölerken illaki hata yapılacak, illaki yapacaksınız. Ama lütfen dikkatli yapın. Tekrar söylüyorum, bu konuya çalışmadan önce kısa yoldan bölmeleri lütfen dikkatli bir şekilde tekrar et. Bir de şunu istiyorum sizden. Bu şekilde çizdiğim merdiven basamaklarında her bir birimi siz de defterinize veya renkli kalemlerle herhangi bir kağıda yazıp bir süre soru çözerken karşınızda dursun arkadaşlar. En azından bakarak mantığınıza yerleştirmeyi öğrenirsiniz. Bir de şunu söylüyorum. Yani buradaki önemli olan ikinci kuvvetin nereden geldiğini artık anladık. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bu konu bu kadar. Diğer konuya ben bir hafta sonra geçeceğim. Lütfen bu bir hafta içinde alan ölçü birimlerini iyice öğrenelim ki bundan sonraki konumuz arazi ölçü birimleri, yani dekar, hektar, ar gibi ifadeler, birimler kullanacağız. Onları biraz karıştırma durumunuz fazla olacak. Bu konuyu çok iyi öğrenmenizi istiyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Öptüm sizi.